Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. İşte Yunanistan'ın uykularını kaçıran o Türk silahı, Amerika Birleşik Devletleri vermeyince Türkiye yaptı. Değerli izleyenler, Haber Global'de konuşan Mete Yarar'ın işte o önemli açıklamaları, Yunanlıların en çok korktuğu sistem Midlas'tır. Bu bir dikine fırlatma sistemidir. Gemilerde, denizaltılarda ve sabit yerlerde kullanabileceğiniz sistem, özelliği şu, bundan hava savunma ve seyir füzesi fırlatabiliyorsunuz. Bizim İ sınıfı gemimizde bu kullanılacaktı, A B D'liler ambargo koydu. O yüzden süreç biraz uzadı, denizaltında çakır fırlatabileceksiniz, sayısız bir füze fırlatma kapasitesine ulaşabileceksiniz. Dünyanın en modern orduları kullanıyor, Amerika Birleşik Devletleri bize vermedi, Amerika Birleşik Devletleri bunu piyasalara pazarlıyor. Şu an gemiye entegre etme sürecindeyiz. Şunu net bir şekilde söyleyelim, artık Türkiye'nin dışarıdan alması gereken bir malzeme kalmadı. Midlas'ın özellikleri, Midlas öncelikle Türk savunma sanayi ürünü olması açısından büyük önem arz ediyor. Midlas'ın ilk atış testleri başarıyla tamamlandı. Midlas ile Türkiye denizlerinden hava savunma füzesi ateşleyebilecek, kendi üretimini kullanan sayılı ülkeler arasına girecek. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de, savaş gemilerimizden ateşlenecek hava savunma sistemlerimizin temel taşlarını döşüyoruz. Midlas'ın ilk testinde Hisar füzesi başarıyla ateşlendi. iki bin yirmi üçte İstanbul Fırkateynine entegre edilerek Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girecek, paylaşımını yaptı. Midlas Türk hava savunmasının henüz denizler üzerinden kontrol edilmesini ve erken müdahale edilmesine olanak tanıyacak, sistem Türkiye'nin savunma alanında elini oldukça güçlendirecek, Roketsan tarafından üretilen Midlas hava savunma füzelerini ateşleyebilecek, sistem ayrıca gemi savar ve seyir füzelerinin de ateşlenmesinde kullanılabilecek.